Ben gidiyorum.
Evet arkadaşlar, zargana avına geldik. Avlandık. Şimdi gün doğumuyla beraber deneyeceğiz. Ama ne kadar mümkün bilmiyorum. Şimdi daha demin Jike start vurdu. Start vurunca ben dedim ki zarganaya bir durayım bakayım. Tako start var mı merada? Hemen blue blue taktım. Bir de 7 gram jike vurdu yani. Hemen arkasından biraz önüne attım abi, sen sağa salla biraz. Hemen arkasından 3 grama döndüm ama 3 gramda herhangi bir hareket alamadım. Tabii hareket alamamamın sebeplerinden biri de malum. Bıraktı. Kamerayı açana kadar bıraktı. Arkadaşlar ilk zargana vuruşumu aldım. Kamerayı açayım derken hayvan bıraktı. Şimdi bir iki atış daha yapacağım. Bakalım kamera açıkken bir aksiyon yaşayacak mıyız? Evde çocuk aç aç. Uğur abi.
İki tane zarganam vardı öyle.
Taze olması gerekiyor günlük. Evet bakalım. Balık gelecek mi? Jackal'ın 7 gram. Jiki ile avlanıyoruz. Zebra Glow'lu. Arkada üçlü yine. Önde iki tane asist. Bence avcı bir yem ama bakalım. Bir vuruş aldık diye devam gelecek diye bir kaide de yok.
Var mı şeyler?
Yeni yeni başladı ya.
Ha, başladım. İşte ha YouTube.
Ya daha yeni kurtardım.
Ha.
Evet arkadaşlar, ilk zarganamız geliyor. Sabahın 6.30'u. 6.30 bile olmadı değil mi?
Şu an saat 6.
Saat tam 6'da ilk zarganamızı aldık.
Ve ilk zargana geldi. Nasıl ama? Ufak.
Yani. Ama kuyruğundan yakalamış, yaralı mı?
Bakalım kontrol edeyim. Arkadaşlar şunu bir kontrol edeyim. Hemen geliyorum. Eğer çok zarar vermediysek hayvan arkadan. Oo, parçalamışız. Bakın. Zarganın da bu derdi var işte abi. Ya. Arkadaşlar jigimi maalesef lider değiştirmediğim için kopardım. Yani lider 2 av önceden kalma. En son mırmır avladım. Özür dilerim, mırmıra gitmedim buna. Neye gittim? Tatlı suya gittim. Ta tatlı sudan kalma. Uzun bir zamandır yani. O yüzden liderinizi değiştirmeniz gerekiyor. Lider değiştirmeyince size pahalıya patlıyor, hem de keyfiniz kaçıyor. Yani aslında her avda lideri yenilemek gerekiyor. Biz üşeniyoruz. Ya şimdi lider mi bağlayacağız, bilmem ne, hazır hemen atalım vakit geçmesin diye. Ama işte öyle olmuyor. Şimdi bir tane zargana aldık. İki tane vuruş aldım üzerine. Uğur abi bir vuruş aldı ama balıklar ufak. İnşallah böyle güneş, şimdi güneşi yavaştan böyle parlamaya başlayacak. Karşı tarafları vuruyor. Onun vurmasıyla beraber bence vuruşlar artar. Şu an 5 grama döndüm. 5 gramla atıyorum. 5 grama da vuruş var. Bir problem görmedim şu anda. Yine jakal. Önde iki tane asist. Arkada üçlü kanca. Arka üçlüyü takmanızdaki fayda şundan geliyor. Balık atladığından değil. Siz jerk verirken sürekli vurdurduğunuzda balık yanından geçtiğinde, hamle yaptığı anda siz zaten hayvana taktırıyorsunuz. Çok nadirdir ki ağızdan alır. Genelde jige taktırırsınız. O yüzden de arkada üçlü iğne aslında şart gibi bir şey. Arkadaşlar bir zargana daha geliyor. Jig kopardıktan sonra Major Craft'a döndüm. Major Craft'ın 5 gramına ve balığı aldık. Ve bir zarganamız daha burada. Bu mahvediyoruz balıkları böyle ya. Zarganın da şey bu ama. Arkadaşlar bir balık daha geldi. Bak görün nasıl girdiğini. Zargananın kötü kısmı da bu. Hayvanı yandan yediği zaman kurtarma şansımız yok. Ama yapacak bir şey yok. Bunları Adanil yer. Kurtarılacak gibi olanları kurtarırız. Kurtarılmayacak gibi olanlara zargana avında çok yapacak bir şey yok. Keyifli bir gün.
Bunların hepsinin linkini koyacağım. Yani ben zaten balık garanti olmayan hiçbir şeyle balığı atmam. Ben her zaman kaliteden yanayım. Uğur abi. Abi şimdi gerçekten bak, Çin malı ürünlere ne diyorsun?
Daha Çin ürünlerime geçemedim.
<laughs> Ya, Türkiye'deki ürünlere geçtiğinde de bir şey olmadı.
Şimdi onları deneyeceğim.
<laughs> Arkadaşlar kalite her zaman kendini ortaya koyuyor.
Alacağız inşallah.
Bunu sakın unutmayın. Kimse sizi kandırmasın. Aa, bu da bunun aynısı bilmem ne. Hiçbir zaman aynısı olmaz. Boya kalitesini tutturamazlar. Aynı kalıbı tutturamazlar. Böyle şeylere kanmayın. Evet, Uğur abiyle kapışıyoruz.
2-0.
Ben hala Uğur abi inatla söylüyorum ki kaliteli şeyler kullan. Uğur abi hala.
Kalitesiz mi? Kalitesiz mi?
Ya işte. Kaliteli canım. Ama bir Major Craft değil. Bir Jackal değil.
Şovuma burada devam edeceğim bundan sonra.
Evet. Uğur abiyle tatlı rekabet yapıyoruz şu anda. İşin şakası. Gerçekten hiçbir markaya lafım yok. Her şey parası kadar. Ama gerçekten şu algıda sakın olmayın. Bunu satıcılar çok söylüyor. Ya aynısı, birebir aynısı, bu da iş yapıyor. Nerede iş yapıyor biliyor musunuz? Yüzlerce balığın olduğu merada her malzeme. Mesela Perch'te her jig çalışır. Kuşkusuz. Yani alamayacağınız balık yok. Gidin el yapımı, kendiniz dökün. Ne bileyim başka bir şey yapın. Boş iğne atın, alacak. Akdeniz'de, Ege'de balık bolken aldın mı? Balık bolken, bereketliyken istediğiniz jigi atın, alacak. Ama aha şu an balık kısır. Bakın en güzel örneği Uğur abi deniyor. Yani kaliteli malzeme balığın kısır olduğu yerde de size balığı getiriyor. Balığın bol olduğu yerde bir de düşünün. Yani o yüzden kıyaslama yaparken aa bu adam bununla balık almış. Nerede balık aldığına bakın. O merada kimler nelerle balık almış. Ona bakın. Yani bunun şeyi böyle yapılır. Siz söyleyin. Analizi böyle yapılır. O yüzden bence malzeme seçerken kimin ne aldığıyla ilgili değil, kısır yerde kimin ne aldığıyla ilgilenin. Bollukta herkes balığı alır. Bollukta el yapımı olan her sahte bile balığı size getiriyor. Çünkü adam Akdeniz'de, Fethiye'de, Antalya'da, Muğla'da, İzmir'in belli yerlerinde bolluk ve bereketin içinde yaşıyor. Belki İzmir ona çok girmiyor. İzmir yemli de o konuda başarılı. Vurdu bıraktı başarılı. Ama diğer bahsettiğim yerlerde balık bol. Yani kesinlikle kalite seçmiyor. Çok fazla seçmiyor. Ama işte adam 3 balık alıyor. Oo diyor, bugün balığı kırdım diyor. Halbuki bunu kullansa 10 balık alacak, 6 balık alacak, 5 balık alacak.
Bak gene vuruş gelmeye başladı. Döndürdü. Evet arkadaşlar, bir zargana daha geliyor. Uğur abi de burada hala sahte değiştiriyor. O alır bak. Oo geliyor arkadaşlar. Keyifli, çok keyifli. Jig avlarını seviyorum yani. Marmara kültüründe jig avları çok etkili değil ama kıyı için. Nasıl ama? Ha?
Bu sefer de boynundan.
Güzel mi?
Aynı standart boy.
Standart boy.
Fabrikasyon.
Evet, Uğur abi dururken biz dördüncü balığı yapıştırıyoruz. Abi şunu desen artık. Kalite balık getirir diye.
Nasip nasip.
Bak bu da fena değil ha.
Nasip diyelim.
Kalite balık getirirdi abi. Arkadaşlar. Nasip mi kalite mi? Nasip artı kalite mi?
Nasip artı kalite diyelim hadi.
Hadi öyle olsun. Arkadaşlar bir
Bütün kozlarımı oynuyorum arkadaşlar.
balığı daha kandırdık. Bakayım o ne? Willy mi?
Bu Willy 8,5 gram.
Aslında balık alması gerekiyor ama tabii ki de bizim yemimiz sudayken Uğur abinin yemine bakarlar mı? <laughs> Bakmazlar arkadaşlar. Şunu kurtarayım, geliyorum. Arkadaşlar bir zargana daha yolda geliyor. Kaç oldu abi? 5 mi oldu bu? Bak ufacık.
Ufak onlar ya, ufak. Et kurudur onların.
Arkadaşlar ufağı bile alıyorsak büyüklere ne yaparız? Ha.
Sonunda ağzından yakaladım seni.
Bunu kurtarırız. Şşt, zıplama, zıplama. Evet arkadaşlar bunu hemen kurtarıp. Evet bak çok güzel. Böyle oldu mu gönül rahatlığıyla avınızı yapabiliyorsunuz balığa zarar vermeden. Ama aksi takdirde işte böyle yandan yediği zaman ne bileyim solungacından giriyor bazen. Solungacından girdiği zaman problem oluyor. Balık yataydan geliyor, onu fark ettim. Yani hiç ben dikeyden balık almadım. Hep böyle yakından aldım balığı. O yüzden yan attım şimdi daha demin. Yandan aldım balığı. Şimdi tekrar yan attım. Çünkü takip yaparken balık kıyıya paralel yüzüyor. Biz dikeyden atıyoruz. Dikeyden atınca balığın dikkatini çekene kadar bayağı bir vakit alıyor. Ama yatay yatay çalışınca balığı biraz daha rahat alabiliyoruz. Ne içtiği belli değil yani. Ne içtiği belli değil. Alkol falan değil yani bu. Yapacak bir şey yok işte yani. Böylelerini devlet önlem alması gerekiyor. Şurada bir tane çok zor bir şey değil ya. Sahil polisi yapsınlar. Her şeyin polisi var. Trafiğinden tut, narkotiğinden, zartından, çocuk şubeden. Koy abi sahilde. Bekçiler, polis koyma. Hop aldım. Arkadaşlar aldım bir tane daha.
Kalem malem ben alıyorum. Çivi mivi. Oo büyüye bak büyüye. Evet bir tane daha geldi. Uğur abi hop gitti. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Ha al.
Ya balık tam şu arada.
Tam arada. Gel gel buradan at. Evet çok keyifli. Bak arkama geçtin ha. Çok keyifli şu anda. Güneş çünkü vurmaya başladı meraya. Güneş vurmaya başlayınca balık hızlanacak. Daha da hızlanacak ama benim o kadar vaktim yok. Belki Uğur abi kalır. Sen kalacak mısın?
Belki 9'a kadar kalırım.
Uğur abi kalır.
Senden sonra alırım ben.
Alırsın canım. Ben gittikten sonra kim atlayacak? Başka yem olmayınca seninkini atlayacak. İşin şakası durmak gerekiyor. Yani vakti olan durmalı. Ben hanıma 8'de buradan çıkacağım dedim. Sözümüzü çiğnemeyelim. Hanım duası önemli. Dün akşam balığa gideyim mi dedim. Bir seferde git dedi. O ne zaman bir seferde balığa git dese ben balık alıyorum. Hiç ikiletmedi abi. 6 mı oldu benim? Arkadaşlar 6. Ben 10 demiştim değil mi?
5 dakika alıyor işte.
Aldım. Aldım. Arkadaşlar 7. balık geliyor. Evet. Çok keyifli. Marmara'nın en güzel avlarından biri. Jikle zargana avı. Ne diyorsun Uğur abi konu hakkında? Anam anam şuna bak.
Balık mı be o?
Arkadaşlar bunu bile alabiliyorsa, bakın bunu bile alabiliyorsa neleri neler yapmaz. Yeter ki balık olsun. Aman dur yavrum, sana zarar vermeyeceğim. Pis, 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 pis. Oo kolay girmiş hadi. Hoppa arkadaşlar. Bakın bakın ufacık balığı bile alıyor. Mesele büyük balığı almakta değil. Nasıl gitti hayvan var ya. Bakın bizim dayı gidiyor. Yolda yürüyemiyor. Bak bak şeye çıkamayacak. İyi izleyin arkadaşlar. Şuursuz, şuursuz. Şuursuz. Devlet buna el koysun. Aa çıktı lan basamakları. Hadi oğlum bir tane daha. 8 olsun. Şu an terliklerin olmadığını bile fark etmedi ha. <laughs> Daha demin terliklerin başka birileri vardı burada. Adam uyuz oldu buna. Telefonu çalıyor bilmem ne diyor. Mama yapınca aldı attı denize. Şimdi terliksiz yürüyor. Terliğin olmadığını bile farkında değil. Fermuarını açamıyor. Fermuarını cebini açamadı.
Herhalde dedim.
Seven aşık.
Serinden geçer.
Arkadaşlar bugün ortam çok garip abi. Ama helal olsun, dayı bağıra bağıra şarkı söylüyor. Koşu yaparken şarkı söylüyor. Sesi de güzel. Aldın mı? Onu abi be. Zargan o zargan. Arkadaşlar 8. balık geliyor. Zıplayız. Ah gitti be. Ah be. Nasıl kurtuluyor ya? Hadi vurdu. Hadi. Tüh arkadaşlar 8. balığım aldım bıraktı. Belki videoda gözükmüştür ileride zıpladı. Bak üzüldüm. Valla 10 skoruna ulaşmam gerekiyor. Yarım saatim var. 3 balığım kaldı. Hadi bakalım. Aldı. Aldı. Geliyor. 8. balık geliyor. Gürbatur. Evet. Ya bunlar ne kardeşim böyle ya. Ya ben bunları alıyorsam büyükleri ne olacak Uğur abi? Arkadaşlar şuna bakın güzelliğine. Bu yaşar. Ağzının kenarından. Hop gitti bile. Yaşayacak balık belli oluyor. Dediğim gibi yani böyle güzel sert yerinden, kemiğimsi bir yerden yakaladığın zaman problem yok. Ama diğer türlü problem oluyor. 8. balığı aldım.
Kaldı iki.
Kaldı 2.
Balıklarla işim yok ya.
Abicim ben bilmem. Ben bilmem. Ben aldığım balığa bakarım arkadaşlar. Küçüğünü salarız, normalini alırız.
Döndün böyle be, sanki 5 kilo balık gibi geliyor.
Evet. Çok güzel. Keşke yanında jakal ol. Bak jakal taksaydım var ya. Sana bir şey diyeyim mi? Bunun 2 katı balık alırdım. O ilk kopan var ya. O Ha?
Gri miydi o? Düz gri miydi o?
Düz gri, üzerinde zebralar var ama şey, diğerlerin zebraları gibi böyle çok şey değil, kaba değil. Hologramlı.
Hadi bakalım 9 aldı. Aldı, 9 geldi.
Rast gelmiş.
Eyvallah, teşekkürler abi.
Ah be.
Bıraktı mı?
Bıraktı.
Arkadaşlar 9. balık geliyor. Evet, çok güzel. Hemen bunu da geri salacağız. Bu da ufak. Sakin. Evet, bu da güzel yer. Ağızdan yakalanmış. Hiçbir problem yok. Direkt gönül rahatlığıyla salabiliriz. Uğur abi, ben 9'u aldım abi. Uğur abininki de şimdi bıraktı. Ne taktın?
Çakma blue.
Yani bırakır tabii. Evet, 10. Of, o kadar şey görüyor ki kalama atıyor. Evet, 10.'yu da alırsak ben gönül rahatlığıyla bugün eve gittim, kahvaltımı hazırlarım, çayımı demlerim. <laughs> Hedef 10. Şu kamerayı bir şarja takayım hemen powerbank'e. Çünkü şarj bitmek üzere. Saat buçuğa geçti mi? Evet, çok güzel bir balık vuruşu aldım. Yani o bir ilk geldiğimdeki vuruşum çok sertti. Bir de bu çok güzeldi. Balığı havada zıplattı ama gene kendini parçaladı tabii ki şeyinden. Kurtardı. Şimdi denize girmeye gelenler de var. Balığı aldık aldık. Alamadık. Balığı kaçırdılar zaten. O yüzden hızlıca şimdi 10. balığa baba görüyor musun nasıl burada dolaşıyor? 10. balığa hızlıca reaksiyon almak zorundayız. Çünkü balık yakında vuruyor. Denize girdiklerinde uzakta olsa bize neyse de yakında balığı kaçırırlar. Aslında almamız gerekiyor şu an. Güzel vuruşlar geldi video kapalıyken. Ama bir türlü balığı kandıramadık. Hop gene vurdu. Döndürdü. Güzeldi. Güzeldi. Evet, bize istavritçi diyenler vardı. Sadece istavrit tutuyor diyenler vardı. Demek ki o iş öyle değilmiş. Mırmır zamanı kimse mırmır tutamıyorken mırmırı biz tutarız. Bakın zargana zamanı gelmeden zarganayı tutarız. Yani mesele neymiş? Mesele vakit ayırıp balığa gelmek. Biz balığa geldikten sonra bizim tutamayacağımız, hedefleyip de alamayacağımız balık yok. O yüzden böyle Düşüncelere kapılmayın. Yeter ki imkanımız olsun. Akdeniz'e gitsek Akdeniz'de en iyi balığı alırız. Ege'ye gitsek Ege'de en iyi balığı alırız. Yeter ki doğru merada doğru zamanı bulalım.
Ömer yapma öyle.
Gerisi hiç önemli değil.
Kaçacak. Hayır. Gel buraya, tamam gitme oraya Ömer. Ömer. Gel buraya.
Aldın mı?
Ben kendi uğurlu sahtemin kardeşiyle ben diyorum gene oğlum kırıyorsun diyorum.
Ne uğurlu sahte?
Mavili var ya.
Ha, o da güzel ya. Bunu takmadan önce takacağımız değil mi? O da güzel abi. Benim kopan şey de öyleydi ya. Jakal.
Ben hep onun pembelisi var. Pembeli siyahlı gibi. Aynı noktalı. Üstü pembeli siyahlı.
O da pembe.
Ya bu mavisi çok da onunla alıyordum ben hep balığı. Turunculu pembeli gibi değişik bir şeydi.
Artık bileklerim vardı ya Uğur abi. Alışık değiliz ya. Hep böyle küçük gramajlı takımlarla avlanmaya. Şimdi böyle 20'lik makine, Legalis, 7 gram 5 gram jikat, sürekli at çek yap. Jerk ver, insanı acayip yoruyormuş gerçekten. Çünkü alışık değiliz yani hani. Eskiden böyle surf yaparken hiç insana zor gelmiyordu. Saatlerce surf atıyordun ama el bir şeye alışınca devamında mümkün değil. Evet, özellikle bu av için yorumlarınızı bekliyorum. Yani Marmara bize neler verebilir düşüncesinin karşılığı aslında.
Yo yo hareket.
Bizim mırmır boylarımız Akdeniz'de yok, Ege'de yok. Oo, takibe bak. Ah be. Ege ve Akdeniz'de bu boylar mümkün değil. Çünkü oradan balığı genelde ufak oluyor. Sebebini bilmiyorum. Ama bu boylara gelmiyor maalesef. Nadir. Bizde sürekli oluyor. Zarganalarımız Ege ve Akdeniz'de kıyaslanmaz. Oradakiler artık Baraküda kadar zarganalar çıkıyor. Özellikle Antalya tarafında. Onlar bambaşka bir boyut.
Birer metre.
Birer metre zargana çıkıyor valla. Ama bizim burası da işte görüyorsunuz. Gönül eğlendiriyor abi.
Biz şimdi hareket ediyoruz da burada durmazlar.
Gayet keyifli. En azından balığı alabiliyoruz.
Hareket ediyoruz da bunlar buradan gider.
Şimdilik görüşmek üzere. Dediğim gibi 9 tane karaya çıkardığımız ve kaçırdığımız balıklar oldu. Totalde 15 tane balığımız geldi gitti. Bir sonraki avda görüşmek üzere. İnşallah sonraki avlarda güzel mırmır avları çıkacak. Rekor mırmırlar. Geçen sene Değirmendere'de yaptığımız gibi 44 tane mırmır yapmıştık. Öyle bir günü tekrardan yaşayacağımızı ben düşünüyorum. Arkadaşlar şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi seyirler.